Bugün Cristiano Ronaldo'yu her sezon gençleştirip eski kulüplerine transfer edeceğiz. Ronaldo şu an 38 yaşında, gördüğünüz gibi ilk sezonunu simüle edeceğiz. Bakalım sezon sonunda El Nasır'da ne yapacak? Sezon sonuna geldik. Bakalım Cristiano Ronaldo bu sezon ne yaptı? Şöyle bir reytingine bakalım, herhangi bir düşme var mı? Evet, Ronaldo bayağı bir düşmüş. Ronaldo Suudi Ligi'nde maalesef 3. oluyor ve kupayı alamıyoruz. El Hilal şampiyon oluyor, 74 puanı 10 puan fark yemişiz. Makine bu yaşta da durmuyor ve 24 golle gol kralı oluyor Suudi Lig'de. Ronaldo toplamda 38 maçta 27 gol 6 asist yaparak çok güzel bir skora katkı yapıyor. Yaşı onu ne olursa olsun yıkmıyor, Terminator devam ediyor. Cristiano Ronaldo artık 35 yaşında ve Juventus'ta yeniden eli sıkışıyor. İşte Cristiano Ronaldo Juventus'a katılıyor. Hayranları da burada. Cristiano Ronaldo artık Juventus'un oyuncusu. Ronaldo'ya 10 numarayı veriyor Juventus. Yeni forması da çok güzelmiş bu arada. Ronaldo artık Juventus'a katıldı. Bakalım neler yapacak bu sezon. Cristiano Ronaldo'yu 35 yaşındaki reytingine getirdim ve gördüğünüz gibi de yaşı 35. Bakalım Cristiano Ronaldo bu sezon neler yapacak Juventus'ta. Sezon sonundayız ve Ronaldo yaşından sebep 89 reytinge düşmüş. Bakalım Cristiano Ronaldo Juventus'ta ligde ne yaptı ve 6. oluyor. Bunu hiç beklemiyordum. Milan 88 puanla şampiyon. Bakalım İtalya Kupası'nda ne yaptı ve Ronaldo 3-1 finalde Napoli'yi yeniyor ve ilk kupasını kazanıyor bu videodaki. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo grubunu lider tamamlıyor. Son 16'ya geçiyoruz şimdi ve Newcastle United'a karşı turu atlıyoruz. Çeyrek finalde Ronaldo eski takımını da geçiyor çok rahat bir şekilde. Yarı finaldeyiz ve Barcelona'ya kaybediyor maalesef Ronaldo. Çok yaklaştı Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya ilk büyük kulübünde Ronaldo. Bakalım Ronaldo gol kralı olabildi mi ve maalesef Ronaldo gol kralı olamıyor. Ronaldo'nun Juventus'taki toplam performansına baktığımızda 32 maçta 15 gol 6 asist. Biraz düşüş var performansında. Ronaldo artık 32 yaşında ve Real Madrid'e katılıp Ancelotti ile el sıkışıyor. Ronaldo'nun Real Madrid'e dönüşü yine coşkuyla karşılanıyor. Ve Real Madrid tesislerine giriyor. Ancelotti karşılıyor Ronaldo'yu, basın da burada. Ronaldo sağlık kontrollerinden de geçiyor ve tam puan alıyor. Ronaldo'ya 9 numarayı veriyor Real Madrid. Ve Ronaldo artık resmi olarak 29 yaşında Real Madrid oyuncusu oluyor. Makineyi 32 yaşına düşürüyorum ve 32 yaşındaki reytingine getiriyorum. Bakalım sezon sonunda neler kazanacak Cristiano Ronaldo Real Madrid'le. Sezon sonundayız, bakalım neler yapmış Ronaldo. Reytingine baktığımızda sadece 2 reyting düşüyor. Çok iyi tutmuş kendini. Puan durumuna baktığımızda Barcelona'ya şampiyonluğu kaybediyoruz. Çok bir fark da yok. Kupaya baktığımızda Süper Kupayı kazanıyoruz El Clasico finalinde.
Kupada İspanya'ya baktığımızda maalesef onu kazanamıyoruz. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne geliyoruz ve grubumuzda Real Madrid'le lider tamamlıyoruz. Son 16'da Manchester City'yi eliyoruz ve çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde Paris Saint Germain'i 3-1 kaybediyor Real Madrid. Ronaldo Şampiyonlar Ligi'ne veda ediyor çeyrek finalde. Gol krallığına geldiğimizde Ronaldo 28 golle gol kralı oluyor. Aynı zamanda Süper Kupa'da da gol kralı oluyor Ronaldo. Bakalım makine bu sezon nasıl bir katkı yapıyor ve 48 maçta 36 gol 3 asist yaparak inanılmaz bir performans gösteriyor. Bakalım Ballon d'Or almaya yetecek mi bu performans? Ballon d'Or'un açıklama tarihine geldik ve Ballon d'Or'u kazanan maalesef Ronaldo değil, Kylian Mbappe kazanıyor. Bu performansı görünce ben Ronaldo alacak demiştim ama yapacak bir şey yok. Bir sezon daha Real Madrid'de kalıyoruz ve Ronaldo artık 29 yaşında ve reytingi 92 idi 29 yaşında. Bakalım Ronaldo 30'unun altındaki ilk sezonunda neler başaracak? Sezon sonuna geldik, bakalım Ronaldo neler başardı. Ronaldo'nun reytingine baktığımızda artık reyting düşmüyor çünkü 30 yaşının altında. Bakalım Ronaldo kupa kazanabildi mi bu sezon ve Real Madrid'le şampiyon oluyor Ronaldo 93 puanla. Süper kupayı alabiliyor muyuz ve onu da alıyoruz. 2'de 2 gidiyoruz. Bakalım kupada İspanya'da geliyor mu ve o da geliyor. 3'te 3 yapıyor Ronaldo 29 yaşında. Şampiyonlar Ligi de gelir mi? Hemen gruplara gidiyoruz ve lider tamamlıyoruz. Son 16'ya geldiğimizde Real Madrid Newcastle United'a geçiyor. Çeyrek finalde dejavu yaşıyoruz ve Mbappe yine Ronaldo'yu eliyor. Ronaldo maalesef bu sezon gol kralı olamıyor. Fakat Süper Kupa'da yine gol kralı Ronaldo. Bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bayağı gol atmış ama Jack Grealish'i geçemiyor gol sayısında. Ronaldo'nun bu sezonki performansına geldiğimizde 55 maçta 30 gol 11 asist yapıyor. Bu sezon 3 kupa kazandı. Bakalım Ballon d'Or'u alabilecek mi? Ballon d'Or açıklanma tarihine geldik ve Cristiano Ronaldo kazanıyor. Sonunda Ballon d'Or'unu aldı. Ronaldo belalısı Ten Hag ile el sıkışıyor ve United'a imza atıyor. Ronaldo tesislere giriş yaptı ve artık United oyuncusu oluyor. Ten Hag Ronaldo'ya 11 numarayı veriyor. Ronaldo basın mensuplarına tanıtılıyor resmi olarak. Ten Hag çok mutlu. Ronaldo artık Manchester United oyuncusu ve 22 yaşına düşürüyoruz Ronaldo'yu. 91 reytingmiş 22 yaşında. Bakalım neler yapacak sezon sonunda. Sezon sonuna geldik, bakalım neler yaptı Ronaldo. Şöyle bir reytingine bakalım ve Ronaldo bir reyting atlamış 91'de sezon başında. Puan durumuna geldiğimizde Premier Lig'de böyle bir kadroyla 3. olmak bence bir başarıdır. FA Cup'a bakıyoruz. FA Cup'ı alamadık. Carabao Cup'a bakıyoruz. Onu da alamıyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Grubumuzu ikinci tamamlıyoruz. Zorlanmışız bayağı, Barcelona çıkamamış. Son 16'da Leipzig'e eleniyoruz. Çok kötü. Çok. Gol krallığına geldiğimizde maalesef Ronaldo gol kralı olamıyor.
Ronaldo'nun toplam performansına baktığımızda 49 maçta 26 gol 9 asist yapıyor. Aynı gerçek hayattaki gibi Ten Hag'la birlikte Ronaldo iyi bir gol sayısına ulaşsa da United'da bir şeyler kazanamıyor. Bakalım Ballon d'Or'u Ronaldo alabildi mi ve Ballon d'Or Erling Haaland'a gidiyor. Maalesef Ronaldo alamadı. Dostlarım, video bu kadardı. Ronaldo'nun kariyerini bu şekilde geriye sarmış olduk bir nevi. Daha fazla böyle içerikler için beğenip takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.